Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi arkadaşlar bizim buradaki gurk tavuklarımızdan bir tanesi civciv çıkardı. Onları size göstereceğim. Akşamüstü bir video çekeyim istedim. Bakın burada 4 tavuğumuz vardı. Şu anda 3 tavuğumuz var. Şimdi bir tanesi yavrularını çıkarttı. Onu ben buraya aldım. Çünkü birbirlerinin yavrularını çalıyorlar. Şöyle çok fazla rahatsız etmeden bir bakalım. 6 yavru çıkarttı arkadaşlar. Fakat altında 4 yumurta daha var. Onları da bugün, bu gece çıkaracak herhalde. Bir de bir şey daha göstereceğim size. Burada da bir tavuğumuz var. Gurk oldu. Şimdi çok rahatsız etmeden bir yaklaşalım. Saldırabilir. Evet. Saldırıyor. Neyse. Rahatsız etmeyelim. Koruma içgüdüsüyle bize saldırıyor arkadaşlar.
Yumurtalarımızı alalım. Bunları şöyle bir yere bırakalım diyecektim ama bunları şöyle bir yere bırakıp <clears throat> arka tarafa geçelim. Şöyle şu mutlaka bu suyu görüyorsunuz. Bu sabah bahçeyi suladık. Şimdi onu göstereceğim size. Burası çamur olduğu için tavuklar içeride. Bakın arkadaşlar. Epeyce çekti. Bayağı bir doluydu burası. Çekti suyu. Muhtemelen yarın sabah tavuklarımızı tekrardan salacağız. Yonca tarafını göstermiştim ama Ryegrass tarafını uzaktan çektiğim için pek görünmüyordu. Şöyle Ryegrass olan bölümü göstereyim. Yarından itibaren de tavuklarımız bu alana girecekler arkadaşlar. Normalde dışarı salıyordum. Tavukları şuralara salıyordum. Şu kapıyı açıyordum. Bahçe kapısını açıyordum. Buralara geliyorlardı. Buralarda bu yeşillikleri falan yiyorlardı. Görüyorsunuz şuralarda otluyorlardı. Yan tarafa gidiyorlardı. Fakat artık içeride bol proteinli yonca ve ryegrass yiyecekler. Bu arada limonlarımız da büyüyor arkadaşlar. Maşallah. Şimdi ben tavukların yemlerini vereceğim. Koyunların yemlerini hazırlayacağım. Otlarını hazırlayacağım. Daha sonra meraya gideceğim. Koyunlarımızı meradan alacağız, geleceğiz. Şimdi arkadaşlar koyunların ben yemlerini götürüyorum. Bunun içinde işte sebzeler var. Bir de işte arpa, mısır var. Şimdi koyunları almadan önce, koyunları getirmeden önce Bu arkadaşların yemlerini önlerine dökeceğim. Çünkü onlar ağılın içindeyken yem vermek gerçekten zor oluyor. Tekmeliyorlar, tosluyorlar. Bir de rahat bırakmıyorlar. Kafasını kovanın içine sokuyor bazıları. Kötü alıştırdık yani. Dolayısıyla meradan getirmeden önce bunları yapınca daha rahat oluyor. Arkadaşlar civcivlerimiz de kocaman oldular maşallah. Hiç civciv kaybetmedik. Yumurtadan çıkanların tamamı yaşadı. Hepsi de çok sağlıklılar çok şükür. Şimdi ben bunların yemlerini vereyim. Şunu şuraya koymam lazım. Bunlar da ağaç dalları. Yeşil olanları çok seviyorlar. Küçük ağaç dallarını koparıp veriyorum ben. Biraz da ot vereceğim.
Evet arkadaşlar. Otlarını ve yemlerini hazırladık. Şimdi geldiklerinde afiyetle yiyecekler. Şimdi biz gidelim koyunlarımızı alalım. Evet, nereye doğru giderken biraz sohbet edelim istedim. Neden bahsedelim? Evet, şundan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar <coughs> biliyorsunuz, hatta kapıyı da açık bırakalım. Koyunlar direkt kaçsınlar içeriye. Farkındasınız. Son 2 gündür takipçi sayımız hızla artıyor. Tabii bunda Mustafa ve Tolga'nın büyük katkısı var. Birçoğunuz onların kanalında onları takip eden arkadaşlar. Büyüklerim, küçüklerim. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Özellikle çok güzel yorumlar var. Hakikaten çok mutlu oluyorum. Nasıl anlatılır bilmiyorum ama yaptığınız bir şeyin takdir görmesi, birileri tarafından beğenilmesi çok muhteşem bir şey. Ben bunu anlatamıyorum ama inanın çok mutlu ediyor. Ha, şey var, arada işte olumsuz ya da sorgulayan, yargılayan mesajlar var. Onlar da olacaktır, normaldir. Muhtemelen kanal daha da büyüyecek. Nasıl baş edeceğiz bilmiyorum yani. <laughs> O yüzden ya, olumsuz mesajları da kabulleneceğiz. Çünkü herkesi memnun etme gibi bir şansımız yok. Mutlaka memnun olmayan ya da beğenmeyen, yaptığımız işleri beğenmeyenler de olabilir. Onlara da saygı duyuyoruz. Benim amacım şey değil, kanalı birilerinin yanlış bildiği ya da bilmediği herhangi bir şeyi birilerine öğretmek falan değil. Ben burada bir hayat yaşıyorum ve o hayatı <clears throat> Çekiyorum, paylaşıyorum. Belki bu hayata özlem duyan ya da benim gibi göç hayalleri kuran birilerine belki ışık olur, yardımı olur, ne bileyim fikir edinir diye düşünüyorum. Bu yüzden bu kanal önemli. Her şeyi doğru bildiğimi, doğru yaptığımı da asla iddia etmiyorum. Çok yeniyim, çok acemiyim, bilmediğim çok şey var. İşte mesela <laughs> birisi, bir örnek vereyim. Nar tarlası demişim videoda. Başlığı da öyle koymuşum. Nar tarlamızda şunu yapıyoruz diye. Mesela bazı arkadaşlar şey diyor. Ya nar tarlası değil de nar bahçesi olur. Olabilir. Yani ben nar tarlası demişim, nar bahçesi demişim veya öyle biliyormuşum. Yanlış biliyormuşuz demek ki. Bunlar çok önemli şeyler değil. Eğitici mesajlar da geliyor. Katkı sağlayan mesajlar da geliyor. Yorumlar da geliyor. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Kanal büyüdükçe bu yorumlar da artacak. Yaptığımız işi beğenenler ve beğenmeyenler olacak. Bizim videolarımızdan bir şeyler öğrenenler olacağı gibi bilmediğimiz şeyleri de biz de başkalarından öğreneceğiz. Belki yorumlardan öğreneceğiz. Yani bu konuda iddiam yok. Ben her şeyin en doğrusunu biliyorum, en güzelini ben yapıyorum diye bir iddiam yok. Dediğim gibi yeniyim. Ben de öğrenmeye çalışıyorum. İşte bilmediğim şeyleri veya mantığıma ters gelen şeyleri birilerine soruyorum. Özellikle Mustafa burada uzun yıllardır, sanırım 4 yıl kadar oldu Mustafa olmuş buraya geleli. Mustafa'ya soruyorum. İşte komşularıma soruyorum. Kafama uyan şeyleri yapıyorum. Uymayan şeyleri kendi bildiğim gibi yapıyorum. O yüzden çok dikkate almayın. Ben işte tarla demişim, bahçe demişim. Bir de dedi ki işte ben sakız koyunları diyorum mesela bunlara. Çünkü bunlar sakız merinos kırması. Biri de videodan görmüş bir arkadaşımız. Dedi ki onlar sakız değil. Ben de kırma olduğunu söyledim. Yani merinos kırması. Şimdi ben ne diyeyim yani konuşurken sakız ve merinos kırması koyunlarımız mı diyeyim yani? Ya sakız diyeceğim ya merinos diyeceğim. O da bu bölgede çok fazla sakız olduğu için ben de sakız koyunlar diyorum. Sorana sakız cinsi koyunlar diyorum. Yani çok detaylı soran olursa, o sohbet edilirse veya çok net sorulursa o zaman ya sakızla merinos kırması olduğunu söylüyorum. Bunun gibi şeyler. Yani çok fazla takılmayın. Ama şunu bilin, yaptığınız yorumlar çok değerli gerçekten. Zaten hepiniz de biliyorsunuz, birçoğunuza, hatta hep tamamınıza yanıt verdim, vermeye çalıştım. Umarım hadi bakalım. Hadi gidiyoruz. Aferin size.
Oy kuzularım benim. <laughs> Güllü hadi. Hadi Güllü, sabahtan beri yiyorsun. Doymadın mı sen? Dediğim gibi yani ne diyordum? Yani çok fazla takılmayalım. Yorumlar dediğim gibi benim için çok önemli. Umuyorum gösterdiğimiz şeyleri büyük şehirlerde ya da herhangi bir yerde, dünyanın neresinde olursa olsun izleyen birisi mutlu oluyorsa ya da çocukluğundan, ailesinden bir şeyler buluyorsa, nasıl anlatayım? Belki geçmişinde yaptıysa köyünde koyunlarla, tavuklarla, bahçeyle, toprakla uğraşan birisi izliyorsa en azından onu geçmişine götürüyordur mutlaka. İzlerken mutlu oluyordur. İşte ben de zamanında yaptım ya da benim ailem de zamanında köyde yaşıyordu. O günlere geri döndüm dedirtebiliyorsak ne mutlu bize. Başka hiçbir beklentim yok. Hiçbir isteğim de yok. Sadece ben burada bir hayat yaşıyorum ailemle. Bazı günler bir şeyler yaparken, çalışırken videolar çekiyorum. Her gün her yaptığımda çekmiyorum tabii. Bazı günler çok müsait olduğumda veya beğenileceğini, izleneceğini düşündüğüm, yani şahsen ben olsam, aa ne kadar güzel işte izlerdim dediğim şeyler olunca sizinle paylaşıyorum bunları. Çekmeye çalışıyorum fırsat buldukça. Eğer bu konuda sizin fikirleriniz de varsa, yani şunu istiyoruz, bunu istiyoruz, şunu çek, bunu çek diye seve seve onları da çekerim, gösteririm size. Belki ulaşamıyorsunuzdur, göremiyorsunuzdur, görmek istiyorsunuzdur ama rastlamıyorsunuzdur. Öyle şeyler de olursa paylaşın. Ben de çekmeye çalışayım. Bu arada merada yeşillenmeye başlamış. Şu ilerisi daha yeşil. Sanıyorum o tarafa daha çok su geldiği için öyle. Çünkü orada ark var. Orası su aldığı için, toprak nemli olduğu için orası daha çabuk yeşillendi herhalde. Ama buraya da bakın şöyle yavaş yavaş buralarda da yeşillenmeler başlamış. Tabii koyunların canına minnet. <laughs> Çok mutlular. Dediğim gibi ben sizden gelen her mesaja çok değer veriyorum. Her yoruma çok değer veriyorum. İşte benim Dediğim gibi yaptıklarım çok doğrudur veya ben en doğrusunu yapıyorum diye bir iddiam yok. Lütfen yorum yaparken bunlara dikkat edin. Yani ben sizi eğitecek, size bilgi verecek videolar, içerikler hazırlamıyorum. Günü nasıl geçirdiysem veya neler yaptıysam onlardan kareler aktarmaya çalışıyorum. Dolayısıyla hani bu bir yükümlülükmüş ya da yapmam gereken bir işmiş gibi görmeyin. Eleştirileriniz olursa seve seve tabii ki yapabilirsiniz eleştirilerinizi. Hatta yanlış yaptığım şeyleri görürseniz tabii ki düzeltebilirsiniz. Fikirler verebilirsiniz, yönlendirebilirsiniz. Bunlara da açığız. <clears throat> Koyunları çıkaracağım ama <laughs> otladıkları için pek de kıyamıyorum. Hadi biraz daha otlasınlar bakalım. Gerçi onlar orada yine yemleri, kuru otları bekliyor. Kendi hallerine bırakalım. Belki otlamak istiyorlardır. Otlasınlar bakalım biraz daha. Bu arada ben size şöyle etrafı göstereyim. Güneş batıyor. <clears throat> Burası otları biçtiğimiz, geçen sene koyunlarımızı saldığımız mera. Evimiz de şurası arkadaşlar. Yani 100 metre. Limon bahçemiz şurası. Bunlar da yavaş yavaş kapıya yaklaşmaya başladılar zaten. Bu arada şunu da söyleyeyim. <coughs> Mustafa'larla çekim yapmadan önce benim abone sayım 400 küsürlerdeydi. 450, 400, 470 civarıydı. Kanalın bu kadar büyümesinde dediğim gibi Mustafa ile Tolga'nın büyük katkıları var. Onlara ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Birçoğunuz onun Mustafa'nın ve Tolga'nın değerli takipçilerisiniz. Beni de ailenize aldığınız için size çok teşekkür ederim ayrıca. <laughs> Sanki sabahtan beri burada değillermiş de yeni gelmişler gibi yiyorlar. Hadi, hadi. Hadi bakalım.
Hadi kızım. Hadi Nisan. Kahverengi benekli olan Nisan. Şu en arkadaki de Uslu. Nisan'ın yanındaki Güllü. Şu toslaşanlardan siyah bacaklı olan kocaman. Toslaştığı da Şaban. İkisi de onların erkek. Bakın şimdiden taht kavgası veriyorlar sanki. <laughs> Çok tatlılar. Arkadaşlar bunlar böğürtlen. <clears throat> Bunlar çok yakın zamanda meyve verecek. Bunların ne olduğunu bilmiyorum ama lavantaya benziyor sanki renkleri. O ikisi yine kapışarak gidiyorlar. Rekabet halindeler sanki. <laughs> Zıplıyorlar. Hadi. Şurada komşumuzun oğlakları var. Onların sesine dikkat kesildiler. Sabah meraya getirirken zaten şey yapıyorlar. Kapıya yaklaştıklarında, kapıyı açtığınızda direkt meraya doğru koşuyorlar bunlar. Akşam da geldiklerinde bakın gördüğünüz gibi kapıyı tanıyorlar. Hemen gelip buradan içeri giriyorlar kendileri. Ben arkalarından takip ediyorum. Hiç müdahale etmedim gördüğünüz gibi.
Çiçeklerimiz de çok güzelleşti canım. Bakın doğrudan ağla girdiler. Çünkü orada yem olduğunu biliyorlar. Direkt yeme saldırıyorlar zaten. Karınları tok ama seviyorlar. Kuzular kendi yerlerini biliyorlar. Güllü. Evet, me. Bu arkadaşlar da yemlerini yiyorlar. Hadi sen de ye. Çıkayım mı ben? Hadi ben çıkayım, rahat rahat ye. Bunlar da yerlerine girmişler.
Hadi bakalım sen de gir. Sen niye dışarıdasın? Hadi. Hadi gir sen de. Hadi gir sen de. Hadi gir. Hadi kış kış kış. Aa, civcivimizin biri dışarıda kalmış. Gel, açtım gel. Gel gel gel. Gel. Nereden geldin sen oraya? Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. <laughs> Evet, kaçtı. Civcivler niye yerlerine gelmemişler anlamadım. Hepsi buraya birikmişler. <clears throat> Hadi kış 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 kış. Hadi bakalım, hadi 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 yerinize. <clears throat> Şuradan çağırayım, belki gelirler. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.